Selam arkadaşlar. Bugün bir sürü bir sürü yumurtalarımız, toy boxlarımız var. Onları açacağız. Şimdi toy box'la başlıyoruz. Evet. Hadi bakalım ne çıkacak acaba?
He?
Ah, bu ne yahu? Aa, güzelmiş. Çikolatası da çok güzel görünüyor. Rengarenk, şuna baksanıza. Birazcık yesem mi? Oyuncağı böyle değişiyor oynattıkça. Diğerine geçelim. Bu da külah gibi. Az önceki toy box'a benziyor ama daha büyük bu. Bunları açmayı da hiç sevmiyorum ya. Hep böyle kağıdı biraz ortasından yırtılıyor, kalıyor. Baksana. Ay düştü. Bunun kutusu daha güzel sanki. Bu da yine dibinde çikolatalı bir külah var. Bu da rengarenk güzel görünüyor. Bakalım oyuncak ne çıkacak içinden. Ay çok heyecanlandım. Bu da az öncekinden. Ama bu şey araba. Değişiyor. İki tane farklı araba görüyorum. Güzel. Bilemedim ya. Arkası böyle magnetli falan olsaymış aslında güzel olurmuş. Ozmo'ya geçtim şimdi. Ozmo'dan hep güzel şeyler çıkıyor genelde ama. Bakalım göreceğiz. Ya, çok güzel açılıyor. Tipe bak, çok tatlı. Bir de güzel kırsaydım tabii. Daha iyiydi ama neyse. Yumurtamızı alalım. Evet. Hadi bakalım ne çıkacak. Ha, delikli delikli. Bunlar da çok zor açılıyor ya.
Araba mı? Galiba. Bakalım. Aa, evet. Hadi yapalım. Bu üstü galiba. Bunlar da tekerleri. Nasıl yapacağız? Önce tekerleri. Hadi bakalım. Bunun üstüne tekerlerimizi koyuyoruz önce. Durmuyor ki. Üstünde kapattık mı? İyice sıkıştıralım şöyle. Tatlı. Sürüş denemesi. Oo, güzel. Evet efendim, Kinder Joy ile devam ediyoruz. Ne var acaba? Ay, çok merak ettim. Bir de ben bunların hep hangisi çikolatalı taraf, hangisi oyuncak karıştırıyorum derken bak yine çikolatalı tarafı açtım. Bu ne ayol? Aa, balık. Her tarafı birleşecek herhalde bunlar. Bakalım nasıl yapılıyormuş. Bu ne? Pulları mı? Göreceğiz, göreceğiz. Güzel bir şeye benziyor. Hadi bakalım deneyelim. Bu pul dediğim şeyler sanırım bu üstünden kafasının oradan çıkacakmış. Orada bir karıştırdım zaten ben bunu. Bu üçünü buraya takacağız önce. Böyle yapboz gibi olan şeyleri çok seviyorum, çıkarmasını falan. Siz de seviyor musunuz? Düzeltelim şöyle tiplerini, güzel görünsünler. Güzel güzel. Sonra da diğer tarafıyla birleştirelim bakalım. Ay, sıkıştı. Burnunun üstünden çıkıyor gibi oldu ya.
Güzel. Şimdi bunun neresine koyacağız? Güzel. Böyle denizde yüzüyormuş gibi. Sevdim. Evet, şimdi bu arabalı oyuncaklara geldik. Bunları da bir açabilsem keşke. Açamıyorum ki. Bunları çocuklar nasıl açacak yani? Ben zor açıyorum. Şey yumurtası böyle şeffaf ya, çok hoşuma gitti. Bir tane dövme çıktı içinden. Yapıştırmaları var iki tane. Güzel görünüyorlar. Sarı kırmızı tüm oyuncaklarda. Bir tane bundan. Bu ne? Yüzük galiba. Bir tane araba çıktı. Bir de motosiklet mi bu? Evet. Motosiklet çıktı. Bu araba gitmiyor mu? Tekerleri çok zor dönüyor. Yüzüğümüzü de deneyelim. Okey. Ya ben bunu çok seviyorum ya. Bir de kaçmazsa tabii daha güzel olacak. <laughs> Evet, bu çıkartmaları da yapıştıralım. Bunu yüzüğe yapıştıracağım ya. Güzel olur kırmızı kırmızı. Evet, tatlı oldu baksanıza. Diğerini ne yapsak? Bunu da yumurtanın üstüne yapıştırmaya karar verdim. Oyuncaklarını geri içine koyalım. Güzelce kapatalım kapağını da. Şimdi şu dövmeyi de yine bu oyuncağın yani kutunun üstüne yapıştırmak istiyorum. Açabilirsem tabii.
Şöyle güzelce yapıştıralım. Güzel çıksın dövmemiz. Evet efendim, açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. Açtık. Güzel. Biraz kötü yapıştırmışım gerçi ama olsun. Beğendim. Evet, bir sonraki yumurtama geçtim. İçinde yapboz görüyorum. Çok heyecanlıyım. Evet. Aa, deminkinden. Aynı araba. Bu da sürülmüyor. Neyse. Yapbozlarımız var. Evet, yine bir dövmemiz çıktı. Yapbozlara gelelim. Yapbozlara gelelim. Şöyle tek tek parçalarına bir bakayım önce. Peki, evet. Bu bununla mı olacak? Yok, bir saniye. Bunları birleştireceğiz. Okey. Şu nereye? Evet. Sizi de birleştirelim. Nasıl bir şey çıkıyor ki? Anladım. Güzel. Ayıralım tekrar bunları kutusuna koymak için. Sonra yine tekrar yaparız. Yapboz yapmayı ben çok seviyorum. Ay, çok zor çıkıyor bunlar ya. Yırttım. Kutusuna kutusuna koyalım. Evet, bir başka yumurtamıza daha geldik. Bilin bakalım önce hangi tarafını açacağım. Çikolatalı mı yoksa oyuncaklı mı? Hah, hayret, oyuncaklı tarafı açtım. Neymiş bunlar? Ha, iki tane. Ne?
Ha, mutfak eşyaları. Güzel. Nasıl yapacağız? Bu mavi de düdüğe benziyor sanki. <laughs> Bunu böyle sapına takacağız. Okey. Takamadım. Çok mu girdi içine? Biraz çıkarmam mı gerekiyor sanki, değil mi? Çıkarmadım ki. Neyse. Neymiş? Böyle emojiler var. Buna yapıştıracağız onu, değil mi? Evet. Güzel oldu. Havalı. <laughs> Tatlış. Evet, şimdi buna geldim. Bu kutunun içinde 3 tane var galiba yumurta. Çok kocamanlar ha, merak ettim. Siz şöyle kenara alalım. Sizinle başlayalım. Ay yine kötü açtım. Bakar mısınız şuna ya? <laughs> Paramparça ettim yumurtayı. Neymiş bu? Dur bakalım, başlayalım. Bunları böyle birleştirdim. Sonra şu yanlarına şu ufak sarıları takacağım.
Tekerini buna yerleştirmeden önce içinden şu çıkan lastiği takıyoruz. Ama bir zor geldi de aslında hiç de zor değilmiş yani. Ben biraz zorlaştırmışım galiba onu. Bu yeşilleri kenarlarına takıyorum. Sonracığıma bunu da o lastikten geçirip yeşillere oturtmamız gerekiyor. Ama birazcık zor oluyor olabilir. Oldu da yani. Dönüyor mu? Çok zor dönüyor. Niye böyle oldu? Lastiği mi düzeltmem lazım? Hani elimle dönecekse ne anladım bundan. Şu kenarlarına da bu maymun çıkartmalarını yapıştıracağız. Şuraya acaba sürünce falan mı dönmesi gerekiyor ya? Evet sanki. Ama dönmüyor da. Tekerini şöyle çevirsem. Evet bak tekerini çevirince dönmesi lazım. Ben mi yanlış yaptım bir şeyin acaba, neden böyle dönmüyor ki? Neyse ikinci yumurtamıza geçelim. Bu kutudan çıkan 3 taneydi biliyorsunuz. Birini açtık. Şimdi ikincideyiz. Heh, sanki güzel açtım bu sefer ha. Bakalım bakalım bakalım. Uy, açamıyorum ki. Evet açtım geldim. Bakalım ne çıkıyor. Ay, aynı renkleri görüyorum. Aynısı mı yoksa? Aa, şurası. Of, ucuna takılanlar farklı şunlar. Aman aynısı çıktı. Neyse.
Umarım bunda da aynı çıkmaz. Çok üzülürüm yoksa. Korka korka açıyorum resmen ama yok. Ha, iyi, farklı bir şey çıktı. Allah'ım çok şükür. Ne? Kamera mı? Ne bu? Nasıl yapacağız? Bunu buraya geçirdik. Sonra şu altına da bu yeşil tamamladık. Altına koyup üstüne de şunu oturtacağız galiba. Oldu mu şimdi? Dönecek mi bu? Dönmüyor ki. Çıkarttım. Bir şeyi eksik mi yaptım? Neden olmuyor? Neden yapamadım sizce? Aa, eksik bir malzeme mi var?